Merhaba arkadaşlar, merhaba sevgili üçüncü sınıflar, nasılsınız? Keyifler yerinde mi? Mart ayında konularımıza gümbür gümbür devam ediyoruz. Bugünkü konumuz arkadaşlar zaman ölçme. Hep birlikte zamanı ölçeceğiz. O kadar hızlı akar gider ki zaman. Bizler ne yapıyoruz? Konumuzu öğrendikten sonra, iyice dinledikten sonra hemen Soru Bankası kitabımızı alıyoruz. Taktikli Soru Bankası kitabımızı alıyoruz ve müthiş bir kitap konu anlatımlı soru bankasını alıyoruz. Hem burada diyelim ki bir şey mi kaçırdınız, dikkatiniz mi dağıldı? Kitapta zaten tekrar etmiş oluyoruz, konuyu da anlatıyoruz ve arkasından harika çözümleri sizlere bırakıyoruz. Soruların çözümlerini bakalım nasıl yapacaksınız diye. Şimdi bugünkü dersimizde bakalım Tonguç'umuzla birlikte neler öğreneceğiz? Zaman ölçme birimleriyle ilgili problem çözmeyi hep birlikte ne yapacağız? Hop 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 öğrenmiş olacağız. O zaman şimdi hazırsanız şöyle konumuz